Kıymetli basın mensubu kardeşlerim, çok değerli esnaf kardeşlerim. Hatıralarımızı, birikimlerimizi, hayallerimizi enkaza teslim ettik. En acısı, en unutulmaz canlarımızı, yakınlarımızı kaybettik. Bir yıkım daha yaşadık. Geçen hafta sonlarında bize bakanlık yetkilileri tarafından yazılı ve sözlü tebligatlar yapıldı. Neymiş? Re- rezerv alanı çerçevesinde İş Bankası ile Semerciler Çarşısı arasındaki yaklaşık on veya on beş kadar dükkan, yani esnaf arkadaşlarımızın ekmek kapısı yıkılacakmış. Bizler de bu şehrin evladı olarak şehrimizin yeniden ihya ve inşasına elbette isteriz. Yapılacaklara karşı değiliz. Kanunlara kesinlikle saygılıyız. Ancak yangından mal kurtarır gibi bize verilen on beş günlük süre neyin nesi? Bu çarşı, bu esnaf topluluğu, şehrin hafızası, kokusu, rengi ve dokusu. Bu bölgede yüze yakın insan çalışıyor, ekmek yiyor. Madem yıkacaksınız, madem bu çarşıyı, bu geleneği yok edeceksiniz, keşke süreyi on beş gün değil de dört beş ay sonra alsaydınız. Biz de kendimize yeni bir yol haritası belirlerdik. on beş günlük sürede bir barakayı, bir küçük odayı, hatta bir çadırı bile taşıyamazsınız. Nereye gideriz? Takır takır sigorta primleri ödüyoruz. Devlet bizim ve vergilerimizle ayakta dururken bize kalacak yer, ekmek teknesi hatırlamadan burada ekmeğinizi kazanın demeden kapının önüne koyar gibi yıkmak neyin nesi? Biz burayı bu on beş günde kesinlikle boşaltma imkanımız yoktur. Burası bir çadır devleti değil. Burası bir muz cumhuriyeti değil. Suriye değil, bir Irak değil. Çok özür dilerim. Hiç hasarsız. Biz devletimizden rica ediyoruz. Bizi mağdur etmeyin. Bize makul süreyi mutlaka verin.